10-16 Mayıs Engelliler Haftası'dır.
Biliyoruz ki ülkemizde 5 milyon engelli bireyimiz yaşamaktadır.
Engelli bireylerimiz arasında ayrımcılığa ve dışlanmaya maruz kalan çok sayıda çocuk bulunmaktadır.
Bizler unutmamalıyız. Hayatı paylaşmak için engel yoktur ve en büyük engel sevgisizliktir.
UNICEF, tüm çocukların yaşamın tüm alanlarına katılabilmesi için tutumlarda her zaman değişimi savunmaktadır.
Sevgiyle engelsiz yarınlara hep birlikte.